Şu dünyaya bak lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Emeller'deyiz. Hadi videomu geçelim. Like up, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu dünyaya bak. Oh. Şu dünyaya bak. Allah. Emel burada.
Bakalım resmi bulanıklaştırılmış bu ünlüyü tanıyabilecek misiniz? Doğru tahmin eden ve videoyu beğenip beni takip edenler arasından tam 10 kişiyi takip edeceğim. Hadi cevaplarınızı merak ediyorum. Bakalım resmi bulanıklaştırılmış bu ünlüyü tanıyabilecek
Hadi. Gelin bakalım. Bura ne lan? Burası Emel'lerin bahçesi. Hepinize merhaba arkadaşlar. En son biliyorsunuz Emel'lerde kalmıştık.
Herkes kendince al Capone. Pablo Escobar ya da El Chapo. Herkes kendince Al Capone. Pablo Escobar ya da El Chapo. Çamay, Kecho, Volker, Espenzo, Ferra, Rienzo, Gucci, o Kenzo. Çamay, Kecho, Espenzo, Ferra, Rienzo, Gucci,
Saat 1. 2'ye 2 geçiyor. O zaman bir üstümüzü değiştirelim, bir Emel'lere gidelim yani. Hadi geçelim. Emel'lerde görüşürüz. Bir üstümü değiştireyim şöyle. Şöyle.
Biliyorsunuz Emel'lere gideceğim. Yarın bir şeyim var, orada yapacağım onu, geleceğim.
Hiçbir dert yara değil. Kendini ol, para değil. Büyü de bir yana git. Dünya sana bu kadar it. Fiyakalı araba. Rolü Gucci Prada. Ya üçü de bir arada. Godoman'da para var. İki yasını tufa gördüm olmadı. Her günüm ayrı bir hesabı kalacak bu dünya yok hayrına denk gel. Hayat herkese farklı bir renk. Beni de almaya ederim aklına cenk. Kara para getir adına okul yap.
Bay bay Emel'lerde görüşürüz.
12'de gelin ama çok uzak okullar. Neyin peşindesin oğlum, neyle sorun var? Arabanın bagajına para. Moskova'dan el yapımı kalaş. Düğün günü gökyüzü.
Şöyle. Bu bahçeyi daha size önce göstermemiştim. Zaten hep Emel'de ne hiç videolarımızda yok. Top var. Uçak. Oha, katiller. Emel bir adamı ölmüştür. Nasıl? Şimdi Emel'i öldürmeye gidiyoruz. Evet, sonun geldi.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En temizi de karakola giriyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın. Yalnız başına hep ağlayacaksın. Soracak yüzün olmayacak. Bak her zaman üstüne oynayacaklar.
Yatarım var, 20 sene yatarım var.
20'nde kelepçe takacaksın, yetmeyecek bir de gençliğini yakacaksın. Umursamaz bir şekil yola bakacaksın, dört duvar arasına sıkışıp kalacaksın. Sonu yok bu yalan, bir de gece bizi yok diyorlar. Heh, lafa gelince korkmuyorlar, abiler adi kolluyorlar. Hayatı masaldan farz et, boşlukta çöküyor kasvet. Hele bir yarını hallet, sen öyle olacak zannet. Adabını bilmen gerekir, çamura düştük gelmez bize kir. En güzeli de içten geleniz, affedersiniz siz kimsiniz?